Oo, Aycan gelmiş, hoş gelmiş. Köpeği de gelmiş bir de.
Ne haber?
Hoş geldin ya.
Hiç ayağa kalkmak da yok ya. Bıraktığım gibisiniz.
Hayır, daha inmen lazım, ondan sonra kalkacağız. Kamera açısını kapıyoruz.
Vallahi bilemiyorum.
Evet. Hoş geldin.
Kapılarda karşılanmak ister gönül.
Çok iyi ya.
Wow.
Cookie.
Cookie.
Cookie diyorlar ya, Rolly Rolly. Merhaba, hoş geldin. Merhabalar, bu kez elinize sıkıyorum.
Ya siz uzatırsanız ben de uzatırım.
Ne haber Kemal? Merhaba İlkay. Tankut abi ne haber?
Hoş geldin.
Merhaba Akın. Hoş geldin. Merhaba Adnan.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Merhaba.
Şehmus.
Şehmus, ha.
O
kulakları.
Emre.
Aycan ayağındaki ne?
Rahatsız da. Serum daha iyi.
Gel İlkay gel. Gel.
Ha.
Hangi adayı beğendi acaba?
Buradayım.
Hadi git.
Hiç kimsede bir şey yok ya. Hiç ses.
Hoş geldin o zaman. Yani Tekrar evimize.
hoş geldin.
Bir şey içer misin?
Yok, teşekkür ederim.
Hoş geldiniz yani.
Yani en azından yıkılmadığımı, ayakta kaldığımı göstermek istedim. Bu benim için de iyi, iyi olacak.
Evet.
Öyle
hoş geldin.
<laughs>
Yani.
Nasıl mutlusunuz ya ben geldim diye. Adnan yüzünde güller açıyor kardeşim.
Ben yok, benlik bir problem yok. Ben bak daha sen gelmeden önce söyledim. Ben o gün içimde sizin ilişkinizle alakalı sana söyleyeceklerimi, hani bugüne kadar söyleyemediklerimi senin yüzüne söyledim. Bitti benim için.
Okay.
Bu saatten sonra mutlu ol yani.
Ben normal
daha diyecek bir şey
yok. Şu saatten sonra zaten mutlu olmayı planlıyorum.
Ben normal bir durumdayım. Az önce biz bir konu konuşuyorduk zaten. İlkay'la. O konunun biraz şeyi var, durgunluğu.
Etkisi var.
Ekstra bir durum yok yani.
Sen buraya geri dönüyorsun şu anda.
Aha, döndüm.
Birikmişliği var.
Evime geri geldim. Evet.
Hakikaten mi?
Bu kararın Aycan ne değiştirdi?
Wow,
çünkü senin için burada yayınlanan şey gelmeyecek. Onur için de bekar bir aday dendi.
Evet, zaten benim de kararım gelmeme yönündeydi. Ama şöyle bir baktım, biliyorsunuz ben de İstanbul'da yalnız yaşıyorum ve burada yarım kalan bir şeylerim var. En azından ne olursa olsun gözümün önünde olsun. Bir şeyleri bitireceksem de, devam ettireceksem de, başka bir yola gireceksem de bunların hepsi burada olsun istiyorum. Amacım bu yönde yani ne? Ve kendi kararım ya.
Ama şimdi
Bir de şöyle bir şey var. Benim bu evde çok güzel anılarım var.
Tamam.
Arkadaşlığım da oldu, düşmanlığım da oldu.
Eyvallah.
Ben artık bu evde tekrar devam etmek istiyorum. Çünkü dışarıda bir şeyler hep yarım kalarak olmuyor, anladın mı? Burada kendimi ben de ifade edeceğim. Güleceğim de, eğleneceğim de, belki çok güzel bir aşk yaşayacağım, aile kuracağım.
Bana çok zor geliyor.
Hı hı.
İkinizin burun buruna olup da farklı...
Ya bize bile zor geliyor. Lafını
Bana zor geliyor.
Emin
böldüm abi.
Yani ben hayalini bile kuramıyorum.
olun, karşıdan bakınca zor.
Ama şöyle bir şey de düşünüyorum. Sen dışarıdayken Onur'un burada olması daha zordu.
gelince yangın
En azından burada Onur'un yanında olacaksın yani.
Şimdi gel de gör beni, bambaşka biri. Topladım dağılan kalbimin her köşesini. Ardından ağlayan o zavallı kız nerede şimdi? Gel gör beni. Gel.
Ay köpeğini yerim ben senin. Oy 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 oy
Evet. Kız ne yapsın tek başına?
Şimdi Aycan buraya gelip hesaplaşması gerekiyor dedim. Geldim günden beri Aycan diyorum, başka bir şey demiyorum birileri.
İzliyorum izliyorum kardeşim. Melis.
Hoş geldin. Ay, Aycan geldi.
Hayır aşkım saçma.
Melis beni gördü.
Ya o gerçek.
Gerçek mi o?
Oh ne güzel.
Ya sen gerçek olamazsın.
Anne
Gel gel hadi gel.
Şimdi senden bahsettik yemin ediyorum. Şaka gibi.
Hadi titriyorsun. Hadi hadi çabuk. Hadi yine heyecanlanmış.
Hoş geldin. Merhaba.
Gel sarılayım.